Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün iki tane popitim oldu benim. Bunu kendim yaptım zaten, bunu alamam. Bakın. Şunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu arada videoyu tam başlarken kılıf şuraya düştü. Alacağım bunu bir dakika. Tamam, aldım. At. Nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi malzemelerimiz şunlardı. Karton, bant, kağıt, kalem ve ne? Bu kadar. Aynen bu kadar. Tamam. Arkadaşlar şimdi ilk olarak ne yapıyorduk biliyor musunuz? Kağıdı alıyoruz. Kağıda böyle bir de bardak vardı. Bardağı böyle yuvarlağa gidip çiziyorduk. Çizdik iki tane. Onları isterseniz boyayın, istemezseniz boyamayın. Ben sevdiğim iki rengi yaptım. Mor, turuncu. Ben turuncuyu da çok severim. Neydi? Bardağı aldım. Bu arada şeye koydum. Neydi? Kağıda koydum. Kalemle çizdim. Sonra onları aldım. Kestim. İkisini birbirinden ayırdım. Sonra onları boyadım, boyadım, boyadım. Arkalarını boyadım, boyadım, boyadım. Sonra bir kenara koydum. Sonra neydi? Şey yaptım. Şunları makasla şuradan ortadan bir şöyle pıt yaptım. Bir kestim biraz. Sonra öbürünü de aynısını yaptım. Sonra onu böyle üstüne koydum. Öbürünü de üstüne koydum. Böyle oldu. Sonra kartonu alıyorum. Karton. Neydi bu? Bu kareleri koyuyorsun kartona. Onunla şeklini çıkartıyorsun. Sonra o böyle çıkartıyorsun ya, etrafına şöyle bir şey çiziyorsun. Simple Dimple'ın şeyini çiziyor. Kapağını çiziyorsun. Sonra o da bu şekilde oluyor. Bakın ben şöyle kalemle çizmişim. Sonra onun içindeki çizdiklerini çıkart. Sonra o yaptığınlarını al. Şöyle bantla pıt yapıştır. Pıt yapıştır. Sonra şuraya bir tane karton parçasını al. Böyle yapıştır. Ve böyle bir popit alıyor. Ben çok beğendim. Ve yanlardan popit tuşlarımızı şöyle batırdık. Ben valla bu popitimi çok sevdim. Bu arada ben dün bir şey buldum yerde.
Şöyle bir neydi şey şişe. Şişenin altı bu. Bakın çünkü anladım. Şeyleri var. Ben bunu Simple Dimple olarak şey yapıyordum. Bu bükülmüyor bile bakın. Burayı da öyle Simple Dimple varmış gibi yapıyorum. Ama bu hem Simple Dimple hem de ne biliyor musun? Sen de ne? Rengine bakın. Havuç Popit. Hem havuç Popit hem de Simple Dimple. Çünkü ikili. İkili Popit. Aynen ikili. İkili. Havuçlu Simple Dimple. Bence vardır havuçlu Simple Dimple. Hadi gelin şu popitlerimizin bir tadını çıkartalım. Gelin gelin gelin. Arkadaşlar bu arada ben bunlardan sık sık yapmak istiyorum. Çünkü ben popit koleksiyonu yapacağım ama el yapımı. Aşkım merak etme, seni satmayacağım ya. Sen de el yapımı sayılırsın. Neyse gelin ilk önce tadı. İlk önce orijinal olan, yani benim yaptığım, başlayalım. Bu bitti. Hadi şimdi ona geçelim. Ay arkadaşlar bunu bin kez oynadım. Arkadaşlar bu ses çıkarmıyor ama yine de yani olsun. Ses çıkarmıyor da olsun. Böyle yani. Ya ben de bir tane daha popit almak istiyordum arkadaşlar. Yani yaptığım iyi oldu. Zaten hep yapacağım artık. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bakın. Tamam tamam, seni satmadım. Git. Ama bunun da sesi yani çok güzel. Şimdi şey diyemeyiz. Zaten bunun sesi yok ki. Bazı kişiler diyor sitedeki en iyi Popit Aysima'nın. Niye? Çünkü bakın bu ses çıkartma tarafına bakın.
Ve benim ses çıkarmayan tarafı da çıkartıyor. Siz duymuyor olabilirsiniz çünkü ben bir tane videoda Popit rahatlatıcı oyuncaklar diye bir video paylaştım geçen hafta. Neydi? Onda sesi çıkmamış Popit'imin, fazla az ses çıkmış böyle. Ama aslında çok güzel ses çıkartıyor. Size az geliyor olabilir. Ben çok beğendim vallahi Popit'imi. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla, mutlulukla, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.